Evet, herkese iyi akşamlar. Trabzonspor e, Karagümrük deplasmanında aldığı galibiyetle ligde e, Galatasaray mağlubiyet iki bin yirmiye mağlubiyetle e, veda etmişti. iki bin yirmi bire galibiyetle başladı. E, maç içerisinde çok gitgeller oldu aslında. Özellikle e, ikinci yarının başlangıcıyla altmış beşinci dakika arasında hatta gole kadar Kas-, e, Karagümrük'ün e, ciddi pozisyonlarının olduğunu söyleyelim. E, Adem abi özellikle kırk beş kırk beş gidelim diyorum. Sonra maçın genelini değerlendireceğiz ama ilk kırk beş dakika ile ikinci kırk beş dakika arasındaki en büyük fark neydi sence?
Ee, Karagümrük'ün eksikleri çok önemli bir noktaydı Trabzonspor için. Ama bir oyundan çıkana kadar e, Ekuban'ı ve Nwakaeme'yi birbirlerinden izole eden bir oyun anlayışları vardı. Biglia oyundan çıktıktan sonra Trabzonspor'un üstünlüğü biraz daha belirginleşti. Çünkü savunma organizasyonunda e, Trabzonspor'u iyi savunamadılar. Bununla beraber e, Trabzonspor orta sahası yine neredeyse yokları oynarken sahneye Ekuban, Ekuban'la birlikte Nwakaeme çıktı. İlk yarıda
Evet, dinliyorum abi seni ben.
gidiyor.
Duyuyorum.
Ha tamam.
Ben seni duyuyorum abi.
İlk yarıda ilk yarıda Trabzonspor'un maçı kazanabileceğine dair inancı fakat uygulamada eksikliği vardı. İkinci yarıda soyunma odasında Abdullah Avcı'nın telkinleri işe yaramış olacak. Biraz daha özgüvenliydiler. Fakat yine orta sahasız bu kadar. Orta sahasız bu kadar. Üç orta saha oyuncumuz vardı. Sahada direnç eksiklikleri, yani oyunu organize etmede, oyunun yönünü belirlemedeki eksiklikleri, savunmada rakibi karşılayamamaları vesaire. Ona rağmen Ekuban'la Nwakaeme'yle onlara da biraz Ömür'ün de katılmasıyla sonuca gittik. Her ne olursa olsun Trabzonspor'un devre arasına kadar ne şekilde oynamış olursa olsun puan toplaması ve maç kazanması çok önemli. Onu söyleyeyim önce. Oyunun nasıl olduğunu sonra konuşabiliriz ama iki bin yirmi bire galibiyetle başlamak güzeldi. Eksiklere rağmen güzeldi. Hatay gibi kendi sahasında hiç yenilmeyen bir takımı yendikten sonra Karagümrük bir kendi sahasında yine namağlup bir takımı yenmek daha da güzeldi. Üstelik tüm bu eksiklere rağmen.
O zaman şöyle bir soru soracağım sana abi. Ee, aslında bu maç sonrası yayın olduğu için öncelikle sadece maçı değerlendireceğimizi tekrar söyleyelim izleyenlere. Sonra yine geniş kapsamlı yayınlarımız olacak. Onda Hasan'ın katılımı da olacak. Ee, maç içerisinde kırılma anları var. Ben açıkçası hakemin, e, çok ince dokunuşlarla maçın gidişatını önemli etkiler ettiğini düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi yorumum. E, bitiricilik noktasında Trabzonspor biraz daha, e, iyi olsaydı belki bugün çok daha farklı bir skor da olabilirdi. Bunu da düşünüyorum ama e, savunmada e, Vitor Hugo'nun yokluğunda bence Hüseyin'i çok sırıtmadı ama Edgar harika bir performans sergiledi. Sen maçın genelinin röntgenini, fotoğrafını nasıl çekersin abi?
Şöyle söyleyeyim. Trabzonspor hakemle başlayayım. Ekuban'ın attığı ilk gol tartışılır. Çok hareketli miydi Nwakaeme? Top zaten yukarıdan aşağıya doğru geliyor ve hani Nwakaeme'nin kapatacağı bir açı yok ortada. Ama hakem yorumu başka bir pozisyonda Ekuban ceza sahasındayken, Karagümrük ceza sahasındayken e, topu korumak adına bir fiziksel bir hamle yaptı. Rakibi de topu almaya çalışırken düştü. O pozisyonda Trabzonspor'un aleyhine bir faul çaldı hakem. Fakat birkaç dakika sonra aynı müdahaleyi, aynı sertlikte müdahaleyi Ndiaye Ekuban'a yaptığında oyunu devam ettirdi hakem. Türk hakemlerinin maç içi sertlik dengesini sağlamakta çok büyük sıkıntıları var. Çünkü yani karar verirken gözettikleri şey pozisyonun gidişatı, oyunun gidişatı değil. Yani bir oyunun, oyun kurallarının gerektirdiği karar vermektense maçın gidişatına göre karar vermeyi seviyorlar. Bu da böyle sıkıntılar doğuruyor. Tekrar şeye dönecek olursak maça, evet Hüseyin'i sırıtmadı. Trabzonspor'un bekleri, özellikle Serkan'ı şöyle söyleyeyim. Tamam kazandık. Onun da bir asisti var. Ama Serkan çok vasattı yine. Yani bir türlü o cesareti, yapması gerekenleri yaptıra, ona yaptıracak cesareti sergileyemiyor. Maç içinde sürekli pozisyonunu arıyor. İşte ne yaparsam acaba daha az hata yaparım kaygısıyla sürekli kay- yani mücadele ediyor gibi görünüyor ama onu birkaç adım, birkaç seviye öne taşıyacak hamlelerde hep çekingen. Karar verme noktasında. Edgar çok iyiydi. Trabzonspor'un neredeyse oyun kurma noktasında bile sorumluluğunu aldı pek çok pozisyonda. Birkaç pozisyonda Uğurcan'ın da geriden çıkarken yaptığı pas hatalarında hatalarının benzerini o da yaptı ama burada bile o Trabzonspor'un orta sahasındaki üçlünün dirençsizliği gerçekten takım arkadaşlarına da sirayet ediyor. Neyse ki Ekuban vardı. Ee, özellikle e, Biglia'nın çıkışı sonrası e, Karagümrük'ün sol kanadı çok tehlikelere açık hale geldi. O, o kanadı çok iyi işledik. İlk yarıda da Ekuban'ın bireysel çabalarıyla hazırladığı pozisyonlar vardı. Bunun yanında e, Nwakaeme'nin, Djaniny'nin çeşitli pozisyonlarda etkinliği vardı. Genel olarak Trabzonspor istediğini aldı ama istediği oyunu oynayabildi, oyunu oynayabildim dersem ben e, kendi adıma sahada görmek istediğim, Trabzonspor'dan beklediğim oyunu göremedim. E, neticede bu maç e, Ekuban'ın o golü olmasa bir bir bitecekti. Şunu diyecektik. Ya bu Karagümrük'ü de yenemedik. En azından bunu demedik. Bu önemliydi. Bireysel olarak bazı notlar aldım ben de maç esnasında. Mesela Takımda bir coşku eksikliği olduğunu gördüm ben. E, oyunu domine ederken maç öncesinde de konuştuk. Ortaya akıl koymak gerekiyor bazen. Pozisyonel üstünlüğünüz, oyuncularınızın kalitesi, rakibe karşı sergilediğiniz oyunun üstünlüğü, özgüvenden ve akıldan mahrum olduğunda işte Trabzonspor'un ikinci yarıdaki oyunu gibi oyunu force ederken bile gol yeme tehlikesi yaşıyorsunuz. Ön alanda top paylaşımında, pozisyon yerleşiminde sıkıntılar yaşadık. Geldik, golü yedik. Çok daha fazla gol atabileceği bir maçtı Trabzonspor'un. E, Flavio biraz daha ön alana yakındı. Bugün klasik performansının dışında. E, ön alanda bazı koşular yaptı. Cani ile beraber öne deplase olup hem alan yaratmaya hem pozisyona girmeye çalıştı ama mesela topu aldığı bazı yerlerde ceza sahasına yakın yerlerde almasına rağmen sanki kendi yarı sahasının, kendi ceza sahasının önündeymiş gibi bir zihniyete bürünüyordu yine. Bu da bana çok açıkçası oyunundaki o çekingenliğin atamadığı hissini uyandırdı bende. Ee, bununla beraber aldığım diğer notlara bakayım. E, Trabzonspor e, şöyle bir not almışım. Çok fazla emek sarf etmeden e, ortaya biraz daha fazla akıl koyarak daha iyi bir oyun oynayabilecekken o kolektif aklı sahaya yansıtamadı. Tabii bunun için de kolektif oyun aklını sahaya yansıtmak için de e, kaliteli ön alan oyuncuların yanında or- iyi bir orta saha hattına da sahip olmanız gerekiyor. Bunu da devre arası transfer döneminde artık Tezel'den duyduğum kadarıyla iki oyuncuyla anlaşılmış diye e, söyleniyor. Tezel'den bu eksikliği gidereceğimizi ve ikinci yarıya çok daha dinamik ve diri bir şekilde başlayacağımızı tahmin ediyorum.
O zaman şu yorumu yapabilir miyiz abi? Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ronin kullanıcı haklı e, nickli bir e, izleyici var. Sürekli olarak B M N'den seni takip ettiğini söylüyor ve neden mont giydiğini soruyor abi. Onu söyleyeyim. Ee, <laughs>
Ha, B M N, B M N'den Ronin kullanıcı adını hatırlayamadım ama orada vardım. Evet, çok eskiden. Bir dönem için Trabzonspor taraftarlarının internetteki uğrak noktasıydı ama sonradan e, klasik Trabzonlu kader, kaderine uğradı diyelim.
evet.
Paramparça oldu. Halen devam ediyor ama eski tadında değil tabii. Arkadaşı hatırlayamadım nickinden.
Ha, şunu söylemek istiyorum abi. Ee, Abdullah Avcı geldikten sonra yapılan puan durumunda Trabzonspor şu anda ikinci sırada yer alıyor Beşiktaş'ın ardından. Ya bu açıkçası biraz benim içimi sızlatıyor. Acaba sezon başı olsaydı şu an farklı olur muydu diye de bir e, düşünce ister istemez aklımdan geçiyor. Sen bu istatistiği nasıl değerlersin, değerlendirirsin bir istatistik şirketinde çalışan biri olarak?
Trabzonspor e, averaj olarak da çok kötü durumdaydı Abdullah Avcı geldiğinden beri. Bu, tüm bu puanlara rağmen de bir türlü daha artıya çıkamadık. E, ama şunu da kabul edelim. E, halen daha istenen oyunu oynamıyoruz ve oynadığımız maçlar özellikle o ilk sekiz maçlık periyotta nispeten daha zor sayılabilecek karşılaşmalardı. E, Abdullah Avcı sezon başında olsaydı ne olurdu? Muhakkak en azından bu içinde bulunan durumun bir mesulü olurdu. Yani Trabzonspor'da neyin nerede yanlış yapıldığı konusunda ortaya konacak Abdullah Avcı ve yönetimin birlikte hareket ettiği, ortaya çıkardığı takımı kurma noktasında birlikte hareket ettiği varsayımıyla konuşursak bu duruma düşmezdik muhtemelen. Daha iyi bir yerde olduk ama en azından beklenenin altında da kalsak çok daha sağlam eleştirilerle, çok daha sağlam bir bakış açısıyla daha çabuk onarırdık kendimizi diye düşünüyorum. Ama e, lig uzun, halen daha çok fazla sayıda maç var. E, yeni başlıyor sayılır bizim için. Devre arasında eksik noktalara yönetim hoca işbirliğiyle, scout ekibi işbirliğiyle, alınacak iyi oyuncularla sezon sonunda belki farklı yerlerde oluruz. Tabii ki hayıflanmamızın sonu gelmez, onu söyleyeyim. O ilk sekiz haftada kaybettiğimiz ucuz puanları aslında çok daha fazla ararız. Ee, hani bir yandan da şunu diyorum. Çok çok iyi gidersek de böyle potanın son haftalarda beş puan on puan gerisinde kalırsak bu sekiz haftayı çok daha farklı konuşuruz.
Abi dur, ona girmeyelim abi. Abi e, şunu sormak istiyorum. Bugün yani bu yönde soru da geldi öncelikle. Onu Muhammed Akkoyunlu da e, benim gibi dikkatini çekmiş onu sanırım. E, Djaniny bir forvet oyuncusu olmasına rağmen bugün onu kanatlarda çok daha etkin gördük bence. Kanatta çok daha verimli olmayı başardı. E, evet, orta saha oyuncusu, orta sahaya kesinlikle ihtiyacı var. E, pardon bu arada. Orta sahaya kesinlikle Trabzonspor'un bir ihtiyacı var. Ama bugünkü karşılaşma şunu bize gösterdi mi? Trabzonspor'un aslında e, çok da iyi bir forvet oyuncusuna ihtiyacı var ve Djaniny sence kanatta kullanılamaz mı?
Ee, bence Djaniny'nin önce Türkiye Ligi'ne geldiğini sağlam bir şekilde idrak etmesi gerekiyor. Zira halen daha e, bizim ligin zorluk seviyesini tam idrak edememiş gibime geliyor. Çünkü bazı pozisyonlarda e, çok hafife aldığını görüyorum rakiplerini. Fiziksel ve teknik yeterliliği bazı pozisyonlarda çok daha iyisini yapmasına uygun olmasına rağmen e, o biraz da o işte rakip ve lig küçümsemesi sebebiyle bir türlü o son adımı, son pası, son şutu yapamadı. Birkaç pozisyonda özellikle açık alanda yakalamasına rağmen Karagümrük savunmasını o final işlerini yapamadı.
Serbest oyuncu olarak daha verimli olacağını düşünüyorum. Klasik bir kanat oyuncusu çıkmaz çünkü tembel bir yapısı var. Top onda değilken yani sahada yok gibi. Birkaç pozisyonda e, çok daha etkili ön alan baskısı yapılabilecekken arkadaşları onu özellikle uyarmasına rağmen ekstra bir baskı getirmedi mesela. O noktada e, rotasyon en kötü haliyle bile rotasyonda bulunması gerekiyor. İyi bir forvet oyuncusu alırsak Djaniny'yi iki farklı pozisyonda değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. O forvet oyuncusunun gelişiyle birlikte yerine göre kanatta, yerine göre ön alanda değerlendirebiliriz Djaniny'yi. Ee, hazırlık Trabzonspor'da şunu da belirtelim. Bir direnç noktasında genel olarak bir artış var. İlk haftalardaki o maçın son yirmi otuz dakikasında oyundan düşen Trabzonspor yavaş yavaş gitmeye başladı. Bunu da izleyenler de görüyordur. Umuyorum ikinci yarıyla birlikte bütün oyunculara sirayet eder bu. E, Djaniny'nin hani ligimize, ligimizin seviyesini idrak noktasında eksikleri olduğunu söyledik. Bu aynı zamanda onun hazırlık evresine de muhtemelen sirayet etti. İyi bir hazırlık evresiyle ve alınacak oraya alınacak iyi bir alternatif oyuncuyla çok daha fazla verim alabiliriz diye düşünüyorum ondan. Ama o bencilliğini biraz kenara bırakması gerekiyor.
Abi maçla ilgili benim konuşacaklarım bu kadar. Çok da uzatıp yine insanların vaktini almayalım. Belki diğer maçları falan da izlemek isteyen olur ama ben şunu sormak istiyorum sana. Sen Berat'ı izleyeceğini, alıcı gözle bir izleyeceğini söylemiştin. İzleme fırsatın oldu mu? Murat'la konuşabildin mi bu konuda Gençler Birliği ile ilgili?
Konuştum, bize katılacak. Murat bir yayına katılacak bizimle. Ben dün e, Ankaragücü maçının altmışıncı dakikasına kadar izledim. E, özgüveni çok yüksek bir oyuncu izlenimi uyandırdı bende. E, hata yapsa da pes etmiyor. Ön alanda top kullanımı özellikle rakip ceza sahası çevresinde o cesareti sergilese de henüz istenen seviyede değil e, gördüğüm kadarıyla. Ama ben altını tekrar çizmek istiyorum. Bu benim şahsi yorumum. Bilgiye dayanmıyor. Bence Berat'ı Trabzonspor maddi şartlarda e, biraz zor ikna edecek. Berat'ı ve kulübünü daha doğrusu. Bu benim kendi şahsi fikrim. O yüzden evet keşke o tip bir oyuncu illa Berat değil alsak ama varsa alternatiflere de yönelmesi gerekiyor kulübün. Zira e, maddi imkanlarımız belli. E, dün Hasan Hakan Yeşil'den bahsetmişti sanıyorum canlı yayında.
Evet.
Öyle bir alternatif oyuncu var. Ben e, Trabzonspor altyapısından çıkan oyuncuları sahada görmeden çok fazla bel bağlamaması, bağlanmaması gerektiğine inanan biriyim. Bak, Salih Kavrazlı örneğinde olduğu gibi ve pek çok örnekte. Hani bu çocukların çok yetenekli olduğuyla ilgili bir şaiya yayılıyor. Fakat sahaya çıktığı zaman pek çoğu o seviyenin çok çok altında kalıyorlar. O yüzden Hakan deniyor. Umarım onu hazır bu sezon bu, bu sezonun karmaşasında tıpkı iki sezon, iki buçuk sezon öncenin karmaşasında Abdülkadir'i, Yusuf'u kazandığımız gibi belki bu sezon Hakan ve benzeri bir oyuncuyu kazanırız. Ee, Berat maliyetiyle beraber acil ihtiyacımız mı? Emin değilim.
Ben onunla ilgili şu detayı vereyim. Ee, çünkü çok fazla aslında transfere girmeyecektim ama gerçekten çok fazla soru geldi. Ee, Berat'la ilgili olarak Trabzonspor'un teklifi iki buçuk milyon avro. Bunu kesinlikle vadelere yayarak ö-, ödemek istiyor Trabzonspor Kulübü. Oyuncunun, e, Trabzonspor'a sıcak baktığını, gelmeye oldukça istekli olduğunu söyleyelim. Şu an teklif yapan kulüpler arasında en ciddi, en samimi teklifi Trabzonspor yapıyor. Gençler Birliği yöneticilerinin de bu şekilde beyanı söz konusu. Ama hala İstanbul'dan takımların ve Fransa'dan dün Metz'ti, bugün bir takım daha eklendi ona. Lille takımının da yine oyuncuya yönelik ilgisinin olduğunu ifade edelim. Dolayısıyla senin de söylediğin gibi, yani ben dün de bunu söyledim. yüzde yüz bitti diye kesinlikle bir algı oluşmamalı. Ama diğer rakiplerine göre oranla Trabzonspor şu anda bu transfer çalışmasında önde ama şu an bitti diyemeyiz. Bu noktadaki, e, pazarlıkların devam ettiğini söyleyeyim. E, abi şunu son olarak sorup toparlayacağım sana. E, toparlamanı isteyeceğim. E, artık tabii devre arası diye bir kavram kalmadı ma-, mantık olarak. Çünkü on beş yirmi günlük ara dönemler olurdu. Şu an öyle bir söz konusu durum olmayacak. Yani transfer gelirse belki de bir hafta sonra direkt maça çıkma durumu söz konusu olacak. Bu, e, geçiş dönemi oyun takımları nasıl etkileyecek sence? Sadece Trabzonspor değil, e, bütün takımlarla bu sıkıntı yaşanacak gibi geliyor bana.
Normal bir dönemde olsaydı pozitif etkileyeceğini söylerdim. Zira bence çok maç oynamak. Türkiye Ligi'nde bazı şeyler abartılı. Hep şu örneği hatırlıyorum. E, Mehmet Topal Valencia macerası sonrası Türkiye'ye döndüğünde ona neden tekrar Türkiye'yi tercih ettiğini sormuşlardı. O da bana göre çok çarpıcı olan şu cevabı vermişti. Orada maçtan sonra bile hemen idman var. İzin günü diye bir şey yok. Ve bu çok yorucu bir takvim oluyor diye. Ya bu sporun üst seviye icra edilmesi için ihtiyaç olan en önemli şey sağlam bir fizik kondisyon ve çok sık hazırlık. Yani tabii ki herkes yoğun bir iş temposu sonrası hakkıyla gereğince dinlensin ama futbol ve diğer profesyonel sporlarda insanların fiziksel aktiviteleri çok üst düzeyde olmalı ki e, arzulanan seviyeye gelebilsinler. Bu yüzden çok maç oynanması bence şikayet edilmesi gereken bir unsur olmaktan çıkmalı. Önce bunu söyleyeyim. Pek çok muadil, kendimizi kıyaslarken işte Avrupa'da şu noktaya kadar düştük, bak Premier Lig'de nasıl diyoruz ama o Premier Lig nasıl bir Premier Lig ya da diğer ligler. Ee, ama işte bu hastalık takımların birlikte çok iyi hazırlansalar bile bazı yaşanacak bazı aksaklıklarda belinin bükülmesine sebep oluyor. Ama genel itibarla şunu söyleyeyim. Bence yoğun tempo iyidir. Oyuncuları da pozitif etkileyecektir bu. İyi bir hazırlık dönemiyle daha fazla idman, daha fazla hazırlık, e, sakat, daha az sakatlıkla tabii ki günümüzün profesyonel dünyasında bunların da anahtarı var. Takımları genel olarak pozitif etkileyecek diye düşünüyorum. Tabii ki negatif etkilenenler de olacaktır. Ama e, bu tempoya alışması gerekiyor ülkemiz futbolunun.
Abi çok teşekkür ederim. Bir maç sonrası yine yirmi dakikayı bulan bir yayın yaptık. E, hafta içerisinde yine Hasan'la beraber senin de katılımınla daha uzun yayınlar yapacağız. Eklemek istediğin bir şey var mı abi?
O Ronin e, arkadaşımızı hatırlayamadım hala. Yani bir şey yazdı mı? Göremiyorum yorumları da.
Teşekkür etti. Helal diye yazdı. Biraz sistem dolu bir helal yazmaydı ama. Bence sana ulaştı.
Ama kullanıcı, kullanıcı adını hatırlayamıyorum. Kendi şahsi ismini söylerse daha iyi çıkartırım diye düşünüyorum.
Tamamdır abi. Yorumda bulunur bence. Ee, abi ağzına sağlık.
Tamamdır.
Çok teşekkür ediyorum. İzleyen herkese de çok çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi bu maç sonrası kısa bir değerlendirme yayınıydı. Hafta içerisinde daha geniş kapsamlı bir yayınla yine karşınızda olmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.